Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki insanın sizinle ilgili duygu durumuna bakacağız arkadaşlar. Özellikle duygusal dünyasına e, bakacağız. Bakalım neler söyleyecek. Gerçekten duyguları var mı size? Duyguları konusunda dürüst mü? Ona bakalım. Duygusal dünyasında neler hissediyor? Beğenen ve abone olanlar için okumalar geçerlidir. Şimdi ilk olarak size karşı duyguları konusunda çok kararlı olamayan bir kişi var arkadaşlar. Hani bunları fark edersiniz zaten. Bir gün seni sevdiğini söylüyor, bir gün sevmiyormuş gibi davranıyor. Bir gün e, istiyor, bir gün istemiyormuş gibi davranıyor. Duygusal e, konularda gerçekten sağlam duramadığını e, söylüyor. Burada aslında şu var. Bakın bu kişi diyor ki ben sana güçlü bir davranışta hiçbir zaman bulunamadım. Sağlam bir şekilde bak ben seni seviyorum, senin için şunu yapacağım hani diyemedi dese bile asıl önemli olan demek değil. Bunu icraat edebilmek, bunu yapamadı. Gerçekten o verdiği sözlerin, duruşun arkasında duramadı. Ve bu kişi de bunu düşünüyor. Yani ben diyor gerçekten kendimden emin olamadım. Sağlam duramadım. Burada duyguları konusunda bence e, kendi içinde sizi sevdiğini biliyor. Ve diyor ki hani aramızda güçlü bir enerji vardı, güçlü bir çekim vardı ve bundan ötürü hani ben diyor içimdeki hislerden aslında eminim. Hani kararlılık bu yönde ama size karşı gerçekten hani buradaki biraz kaledeki şey de şudur. Biraz yıkılması zordur ya da güvenlidir, bir sığınaktır. Ve e, bu olamamış ilişkinizde. Yani çok fazla sağlam bir zemin kuramamışsınız. Size bir güvenli alan, bir sığınak olamamış, kendinizi güçlü hissettirmemiş bu ilişki aslında onu söylüyor. Bakın e, bu kişi aslında sizinle de alakalı çok şey merak ediyor. Mesela sizin duygularınız ne yönde? Gerçekten gösterdiği kadar sağlam mı? Yani ona gerçekten istediğiniz için mi yapıyorsunuz? Yoksa elde etmek için mi? Yoksa alacağınız intikam, hırs, rekabet için mi? Bazen bunları düşünüyor ve senin hayatında ne yaşadığını, neler olduğunu diyor. Çok merak ediyorum. Özellikle sosyal medya üzerinden sizi gözden geçiriyor, bakmaya çalışıyor ee, ve merak ettiğini de söylüyor aslında bu yönde.
Ama bence görünenin aksini daha çok merak ediyor. Yani hani diyor ki tamam, e, bana duyguların olduğunu biliyorum, benim için bir şey yaptığını, ama bunun içinde yani acaba diyor o yer gerçekten sağlam mı gibi. Yani bu kişinin de sizinle ve hayatınızla ilgili merak ettiği çok şey var. Kafasında soru işaretleri var. Bu sizin geçmiş hayatınızla da ilgili. Mesela hani e, bu dönemde ne yaşadı ya da böyle bir şeyden geçtiğini hissetti ya da acaba geçmişindeki ilişkiler nasıldı gibi böyle kendi kendine aslında hani umursamıyormuş gibi davransa da hayatınızla alakalı merak ettiği çok şey var. Ve bunları e, zaman zaman araştırma yapmış ya da hani konuşurken e, ağzınızdan laf almaya çalışmış, söylediğiniz tarza göre yol izlemiş, yani e, gözden geçirmiş olarak gözüküyor. Ve buradaki e, size karşı duygularını sorduk ya, bakın az önce dediğim şeye benzer bir şey çıktı aslında. Ha, belirsizlik var. Hani çünkü altta çok fazla bir korku var. Bakın hani mesela bir insanı sevdiğimiz zaman da e, o sevgide bir- birçok şey yapabiliyoruz ya, gözümüz hiçbir şey görmüyor. O sevgi tamamen serbest bırakılmış, artık derine çok işlenmiş, artık çok böyle e, yüzeye çıkmış, yani kendini esir almış bir duygusallıktır. Ama o seviyeye geçene kadar birçok basamak vardır. Şimdi bu kişinin bilinçaltı olarak çok fazla korku, endişe, kaygı olduğu için size karşı duyguları olsa bile hep önünü korkuları kapatıyor. Bu yüzden mesela iki gelse geri gidiyor mesela. Bu da onda da kaygı oluşturuyor. Yani hani bu kişi de e, bu durumdan çok hoş değil duyguları konusunda, ama bakın belirsizlik çok fazla. Bunu zaten yaşıyorsanız da hani burada şu da vardır. Arkadaşlar burada açılan her kart sizin hayatınız ya da aklınızdaki insanın hayatından bir parçadır. Olmayan bir şey çıkmaz. İyi ya da kötü. Hani bazen e, mesele hikaye anlatmak değildir. Mesele gerçeklerdir. Gerçekçi olmaktır. Burada bence bu kişinin bilinçaltı olarak da çok iyi olmadığını söylüyor. Çünkü ay kartı aynı zamanda böyle e, illüzyondan da bahseder. Balık enerjisinden de bahseder. E, yani e, doğruyu bulamıyor, anladınız mı? Hep böyle farklı bakıyor olaylara.
Burada eşitlenmeniz gereken konular var. Nedir bu? Eril ve dişil enerjisi mesela ters gelmiş. Bu hayatımızda çok önemlidir arkadaşlar. Yani ilişkilerimizde de çok önemlidir. Şimdi biz otomatik olarak eğer bir hanımefendiysek ve karşımızdaki insana sürekli bir eril çalıştırıyorsak karşıdaki insan dişi olacak. Yani başka bir alternatif yok. Çünkü hayatta hep bir zıtlık kanunu vardır. O yüzden olabildiğince kendi enerjinizde kalın. Şartlar ne olursa olsun bu enerjiyi yakalayamıyorsunuz. Sürekli eril enerji çalıştırıyorsunuz. Beyefendiler de çok fazla bir dişil enerji çalıştırıyor. Yani terse giden bir enerji var. Ha ben bunu herkeste görüyorum ne yazık ki. Bu da ilişkilerdeki sorunlara sebep oldu. Çok yanlış. Çünkü böyle bir ilişki gitmez. Ee, gidemiyor da zaten. Alttaki sorun o. En büyük sorun. Şimdi burada diyor ki çok fazla bir karanlık yaşamışsınız. Karanlığın ardından bir güneş doğacak diyor ve bakın burada dengeleme çok önemli. Yani bu uyumu mutlaka çalıştırın, yapmaya çalışın. Çünkü o olmadan e, çok zor. Ya şöyle bir şey olur çünkü nasıl biliyor musunuz? Mesela e, beklersiniz. Karşı taraftan bir e, mesela bir hanımefendiyseniz eril enerji beklersiniz ama yapmaz. Dişi gibi olur. Küser, trip atar, koşturur. Mesela e, üzülürsünüz, yorulursunuz. Hani kendiniz için zor. Mesele o. Bakın burada dedi ki dua edin. E, dua etmenize ihtiyacınız var. Özellikle sistem sizin dua etmenizi istiyor. Kalbinizi açmanızı istiyor. Belki de burada hiç düşündünüz mü? Yani e, evrene de güzel bir enerji göndermeniz gerekiyor. Belki dualarınız burada kabul olacak ve sizin e, Allah'tan da niyet etmeniz, e, doğru yolda kalmanız gerektiğini söylüyor. Ve burada şunu diyor. Diyor ki bakın hani sen dua et, Allah'a sığın ve doğru yolda kal. Yani kendi yolunda. Zaten diyor o senin için eğer hayırlıysa seni bulacak. Yani duadaki amaç da şu. Bir şeyi ne kadar çok istersen o şey belki senin için olabilir. Ama hayır mı şer mi bilemezsin. O yüzden burada diyor ki hayırlı bir şey istiyorsan dualarda kal. Yani ısrarcı olma. Hani bu zaman konusunda da öyle arkadaşlar.
Burada zaman konusunu e, özel seanslarda daha çok takip ediyoruz. Sürecinize bakıyoruz, sorunlarınıza bakıyoruz ve ana problem nedir? Yani altta ne çalışıyor ona bakıyoruz ama burada da çok fazla geri dönüş alıyoruz zaten. Ama e, bekleyenler için de gerçekten e, doğru zaman olmalı belki de. Yani oradaki ana problem nedir? Onu sadece özel pro, e, seansta görebiliriz. Burada şimdi bu kişiyi affedemiyorsunuz büyük ihtimalle. Çünkü bilinçaltınızda belki hani ağlıyorsunuz, anılarınız tetikleniyor, öfke problemleri oluyor ya da yaşadığınız şeyler zordur. Oraya bir şey diyemem ama bilinçaltı onu görmez. Yani e, orayı affedememe enerjisi kaldıysa, mesela içinizde bir öfke, kızgınlık, inatlaşma, işte gelmesin, etmesin falan vesaire gibi bunlar olumsuzlukları getirir. Evren budur. Çünkü sen evrende onu çalıştırırsın. Çünkü şimdi öfke ve e, yani böyle hırs enerjisi çok düşük frekanstır. Çok hızlı yayılır. Yani anında akar ve temiz bir enerji olması lazım ki e, akış gitsin. Yani orada bir hareketlenme olsun. Burada diyor ki e, onu affet, kendini de affet. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Burada dua etmeniz gerekiyor. Rüyalarına tekrar eden ve gözüne çarpan sayılar ile gelen melek mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et. Burada da size gelen meleklerden buydu arkadaşlar. Bugün için bunları söyleyebilirim. Özel seanslar için, birebir seanslar için yorumlar kısmına bırakıyorum. Oradan Instagram adresine ulaşıp sizler de randevu oluşturabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.